Herkese merhabalar. Alanya'da kiralık bir artı bir eşyalı daire Mahmutlar Mahallesi, Barbaros Caddesi ve Atatürk Caddesi ortasında. Göründüğü gibi çok büyük bir balkonu var. onuncu kat. Altında A yüz bir market var. Hemen yakında manav var. Pazara yürüme mesafesinde, A V M'ye yürüme mesafesinde. Full eşyalı, mobilyası, beyaz eşyası hepsi mevcut. Uzun süre kiralık. Açık mutfak bir artı bir. Kuzeybatı cephe. Bir adet W C banyosu mevcut. Hemen binamızın girişi burası, dairemizin girişi. iki adet asansör mevcut binamızda. Havuz, otopark, jeneratör mevcut. Hemen yatak odası burası. Yatak odasının kapısı yok. Klimaları mevcut. Bir kira bedeli depozito, bir kira bedeli emlak ücreti mevcuttur. Denize beş yüz elli metre, Alanya merkeze on kilometre. Hemen binanın dışındayız şu an. Havuzu burası. Çok büyük havuzu var. Kaydırağı var. Şezlonglar falan var. Şemsiyesi falan var binanın. Hemen bahçesini göstereyim size. Burada kenarlarda spor yapmak için yerleri mevcut. Uzun süre kiralık. Kira bedeli on dört bin T L. Depozito on dört bin T L. Emlak komisyonu on dört bin T L. Otopark burası. Girişte bir adet bekçi kulübesi mevcut. Burada bisiklet park yeri var. Jeneratörü var. Hemen göründüğü gibi. Görevlisi var. Hemen binanın girişini gösteriyorum size. İki adet giriş mevcut binanın. Hem ön tarafında mevcut hem arka tarafında, otopark tarafında mevcut. Burada çocuklar için salıncak falan var. Oyun, oyuncaklar falan var. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı, kaydetmeyi unutmayın. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Detaylı bilgi için iletişime geçiniz. Burada kamelyası mevcut. Burada hemen binamızın girişi de burası. İyi günler diliyoruz.